Nasıl düzelecek?
Hı?
Nasıl düzelecek?
Biraz zor. Şey olursa ancak yönetim değişirse olur.
Çok var, hangisini anlatayım?
Şu anki mevcut hükümetin yaptığı şeyler.
Türkiye'nin en büyük sorunu sizlersiniz gençler.
Bu adama hala oy vererek bu kadar aptal bir toplumda yaşıyoruz.
İdareciler düşünsün. Ben düşünmüyorum.
Yani küçük sorun yok zaten ya. Sorunlar büyük.
Bu arada ben balıkla uğraşıyorum. Çok cevap veremiyorum size.
Gazete Yazıyor ekranlarından herkese merhaba. Bugün Karaköy'deyiz. Bugün vatandaşlara sizce Türkiye'nin en büyük sorunu ne diye soracağız. Bakalım bizi nasıl cevaplar bekliyor. Eğer videolarımızı beğeniyorsanız beğen tuşuna basmayı, abone olmayı lütfen unutmayın. Ben İrem Karataş, içimizden biri başlıyor.
Ekonomi.
Nasıl düzelecek?
Hı?
Nasıl düzelecek?
Biraz zor. Şey olursa ancak yönetim değişirse olur.
En büyük sorunu ne?
Çok var, hangisini anlatayım?
En büyüğü hangisi?
Hiç boş ver, çok.
Benim ben.
Siz misiniz Türkiye'nin en büyük sorunu?
Evet, biziz.
Niye?
Niye mi? Niyesi mi var kardeşim? Açız aç. Yani.
Biz mi oluyoruz sorun aç olunca?
Aynen, biz oluyoruz.
Ölmemiz mi lazım? Ne yapalım?
Aynen, çalışmamız lazım. Çok çalışmamız lazım. Çok çalışmamız lazım. Yani kimseyi siyasi olaraktan suçlama olmaz. Herkes el birlik verecek, ülkesini kurtarmaya bakacak. Şu anki dıştan saldırılara herkes boyun eğecek. Yani boyun eğmeyecek. Geri püskürtecek. Yani ülkesine yardımcı olacak. Sen şu an bir çekişme var. Yani bunu insanlara yansıtmaman lazım. Siyasi olaraktan bir, ikincisi devletimize sahip çıkmamız lazım. Anladınız?
Türkiye'nin en büyük sorunu ne?
Ekonomi.
Düzelir mi?
Sorunu biliyor musunuz? Ekonomi. Bu adama hala oy vererek bu kadar aptal bir toplumda yaşıyoruz.
Aynen katılıyorum.
Türkiye'nin en büyük sorunu ne sizce?
Türkiye'nin en büyük sorunu sizlersiniz gençler.
Neden?
Üniversiteyi bitiriyorlar, işsiz dolaşıyorlar. İş yok. Ona rağmen habire üniversite açıyoruz. Üstü kapalı bir binayı üniversite haline getirirseniz hoca bulamazsınız, eğitimci bulamazsınız, eğitim malzemeleri bulamazsınız. Sonra orada gencecik çocuklar çıkar. Ne olur? Aman bir yerde iş bulalım veya nasıl yurt dışına gideriz diye araştırırlar, ederler. İkincisi işsizlik tekrar. İnsanları çalışacağı, para kazanacağı fabrikaları eğer kapatırsanız işsiz kalırlar. Aynı zamanda üretimden uzaklaşırlar. Üretimden uzaklaşınca ne oluyor? Tekrar fiyatlar yukarı doğru çıkıyor. Fiyatlar yukarı çıkarken ne yapıyorlar? Enflasyon var diye emisyonu artırıyorlar. Emisyon artınca ne oluyor? Yine enflasyon yükseliyor.
En büyük sorunu şu anda ekonomi. Ekonomi gözüküyor.
Ya ekonominin bunu böyle olmasına ne sebep oldu sizce?
Ya şu anki mevcut hükümetin yaptığı şeyler 20 sene boyunca.
Peki hükümet değişirse düzelir mi ekonomi?
Düzeleceğini de pek zannetmiyorum. Kısa vadede en azından.
Uzun mu sürecek?
Uzun sürecek, evet.
Sizce Türkiye'nin en büyük sorunu ne?
Türkiye'nin yani küçük sorun yok zaten ya. Sorunlar büyük. Var yani. İnsanoğlu dünyayı sorun yaratıyor, sadece ülkeyi değil. Maalesef ya işte iyi toplum olamamak yani nitelikli, erdemli toplum olamamak. Bütün sorunun başlangıcı oradan başlıyor yani. Aydın toplum olabilsek sorunlar yani hemen hemen askeri düzeye çekilir. Yani,
Eğitime mi bağlıyoruz yani?
tabii yani eğitim, araştırmayan, sorgulamayan, okumayan toplumlar hangi coğrafyada olursa olsun mutlaka sıkıntılıdır yani.
Ekonomi
Nasıl düzelecek?
idareciler düşünsün. Ben düşünmüyorum.
Nasıl düşünmüyorsun? Sizi etkilemiyor mu ekonominin kötü olması?
Ya etkiliyor da yani benim elimden ne gelir? He? Benim elimden ne gelir?
Hayat pahalılığı
Düzelir mi sence?
nispeten düzelebilir. Yani köklü değişiklikler lazım.
Nasıl olur?
Ama bu arada ben balıkla uğraşıyorum. Çok cevap veremiyorum size.
Türkiye'nin en büyük sorunu ne?
Ekonomi.
Düzelir mi?
İnşallah öyle ümit ediyoruz.
Nasıl düzelecek?
Yani önce yöneticilerin düzelmesi lazım. Onların tasarruf etmesi lazım. Onların ülkeyi düzeltmesi lazım. Biz vatandaş olarak bir şey yapamayız. Biz vatandaş olarak düzeltemeyiz. Bizim elimizden gelen tek şey kendi bireysel ihtiyaçlarımızı karşılayıp bireysel olarak ülkemize nasıl yararlı olabiliriz? Onun çabası içerisinde olabiliriz. Onun dışında ülkenin ekonomisine anlamında, ekonomi anlamında düzelmesine katkı sağlayamayız. Öyle düşünüyorum. Bizim elimizden gelen dua etmek. Başka bir şey değil. Yöneticiler de Allah yani ne bileyim onlara da ıslah etsin Cenab-ı Hak. İnşallah düzelir diyoruz. Öyle pek ümitkar değiliz ama inşallah.
Ümidiniz yok mu?
Yani pek yok.
Çoluk çocuk var mı?
Var.
Ne yapacak onlar, ne yapacak? Ümit yoksa?
Ne yapacak artık biz ne yaptıysak onlar da onu yapacak. Yani bu çarkın içerisinde dönmeye çalışacaklar, yaşamaya çalışacaklar. Bu şartlarda geçimlerini sağlamaya çalışacaklar. Başka bir şey yok yani. Yapacağımız bir şey yok.
Siz ne düşünüyorsunuz?
Ben de aynı şeyleri düşünüyorum.
Aynı, tamamen aynı mı? Fikrin, bir söyleyeceğiniz bir şey yok mu?
Vallahi inşallah düzelir diye şey yapıyoruz. Yani biz de bekliyoruz. Ama tabii köklü bir değişiklik gerekiyor yani bazı şeylerde. Yönetim olsun, bazı Baştan ayağa düzenlenmesi gerekiyor bazı şeylerin. Ya fazla da <laughs> bir şey söylemek istemiyorum. Şimdi konuşunca bazı şeyler değişiyor çünkü.
Siz ne düşünüyorsunuz?
Üretim yapmak gerekiyor. Ekonominin düzelmesi için en önemli etken üretim.
Üretim yapmadığımız için mi bozuldu sistem?
Tabii ki üretim yok. Yani memleketimize has üretim az. En önemli konulardan biri tarım ve hayvancılıktı. Onda da çok geri kaldık. Dışarıda her şeyimiz dışarıya bağlı olduğu için bu durumdayız zaten.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Yeni yatırımlar, yeni üretimlere ağırlık vermek gerekiyor. Bir de israfın önlenmesi gerekiyor. En önemli konu bu.
Türkiye'nin en büyük sorunu ne?
Şu anda ekonomi ve dış şeyler, işte Suriye sorunu bence.
Göçmen sorunu mu?
Göçmen değil de o Suriye ile olan şeyler var yani. Yani oraya orada Evet, evet.
Dış politika mı? Etmememiz gerektiğini mi düşünüyorsunuz?
Zamanında etmeyecektin onu. Yani 2011'de canciğer kuzu sarmasısın şeyle, Esed'le, ondan sonra sonradan aralar bozuşuyor. Ne oldu da bozuştu? Yani hep sorun.
Türkiye'nin en büyük sorunu ne sizce?
Ekonomi.
Başka bir sorunu yok mu?
Ya birçok sorun var ama akşama kadar konuşmamız lazım.
En büyük sorunu ne?
Ekonomi.
Düzelir mi?
Yani bu gidişatta hayır.
Nasıl gitmesi lazım düzelmesi için?
Yani ilk önce alım gücünü bir göz önüne almak gerekiyor. Yani şu an isterseniz 100 bin lira maaş alın, alım gücü olmadıktan sonra zaten bir işe yaramıyor. Yani ben geçen sene 1000 lira kira veriyordum, bu sene 4000 lira istiyor. Yani yasal olarak da biliyorsunuz böyle bir şey mümkün değil. İhtarname çekti, ben de karşı ihtarname çektim. Ha, bu şekilde ülke devam etmez zaten. Bir yerden sonra bir şeylerin düzelmesi gerekiyor. Bu da zamanla herhalde bir değişiklik istiyor açıkçası.
Türkiye'nin en büyük sorunu ne? Söyle bir şey.
Ekonomi.
Sorunu ne?
Türkiye'nin en büyük sorunu bize sormayın. <laughs> Vatandaşlara sorun. Bizim sorunumuz yok.
Siz vatandaş değil misiniz?
Biz vatandaşız ama bizim durumumuz iyi. Bizim sorunumuz yok yani. Sorunu olanlara sorun.
Şu anda ekonomi.
Düzelecek mi?
Ben sanmıyorum.
Ne olacak, böyle mi gidecek?
Bilemiyorum yani.
Hiç mi umudunuz yok?
Hiç umut yok.
Gençler için.
<laughs> Evet.
Nedir Türkiye'nin en büyük sorunu?
Türkiye'de bir sorun yok şu an.
Hiçbir sorunumuz yok mu?
Ya bizim kendi kendimize sorunumuz var. Biz hep fırsatçıyız. Yani şu an çöpten ekmek toplayanlar varsa gidip yardım edelim. Başka bir sorunumuz bak ne güzel işte. Yani ne olacak bundan ötesi? Millet yurt dışlarında marketlerden şey bulamıyor. Yiyecek içecek bulamıyor. Bak ıssız şeyi var. Yarın bir gün Rusya gazı kesti. Yani biraz halimize şükredersek daha güzel olacak yani her şey.
Yani bundan daha iyisi olmaz. Tamam, biraz fiyatlar yüksek olabilir. Yani hep beraber olmamız lazım. Beraber bir şey yaparsak, kenetlenirsek sorunların üstesinden çözeriz. Hepimiz kardeşiz sonuçta, değil mi? O sence bu bence yaparsak olmaz. Bir batarsak daha da çıkamayız. Yani bu güzel. Ben size söyleyeyim. Yani özgürsek özgürüz. İstediğin her şey yapabiliyorsun, değil mi? İstediğin her yere gidiyorsun. Var mı herhangi bir şey? İçki içmediğin var mı sana? Yok. Erkek arkadaşınla rahat rahat dolaşıyorsun, değil mi? Bundan daha güzel. Ben gel.
Ama bunlar zaten normal şeyler değil mi?
Güzel, özgürlüğü seviyorum. Bak ben de seviyorum ama kısıtlanırsa tabii ki kötü. Başka ne olarak soruyorsun? Yani kötü olan neyimiz var? Söyle, ben cevaplayayım.
Ben söyleyemem.
Yani bilmiyorum, hani tamam aksayan yönlerimiz olabilir. Yani illaki
Yani farklı bir sorundan da bahsedebilirsiniz. Eğitim diyebilirsiniz ya da toplumsal yaşamda şunu sevmiyorum diyebilirsiniz.
sorun bitmez güzel kardeşim. Sorun her zaman olur ama bu sorunu büyütüp de kendimizde bir başka yerlerin, yurt dışlarından bize kimse çözümü üretmez. Biz kendi kendimize bu çözümü üreteceğiz. Kendi kendimize sahip olacağız. Ben sana şunu söylüyorum. Biz inanıyorum ki daha ileriye gideceğiz. Ben o ışığı görüyorum. Bizden sonraki çocuklar daha şanslı olacak. Bizi geçtik. Biz de şanslı kuşağız. Ama bizden öncekiler daha zor şartlarda ama buna şükretmek lazım. Tekrar söylüyorum. Şükür, şükür, şükür.